Merhaba, bugün kameraların o inanılmaz yolculuğuna hep birlikte bakacağız. Hani o sadece kayıt yapan basit cihazlar vardı ya, işte onlar nasıl oldu da dünyamızı yeniden şekillendiren akıllı sistemlere dönüştü. Gelin bu müthiş evrime tanıklık edelim. Her şey aslında tek bir soruyla başlıyor. Bir kamera sadece izlemekten daha fazlasını yapabilir miydi? İşte bu soru bildiğimiz her şeyi değiştirecek bir yolculuğun, yani o pasif gözlemciden aktif bir koruyucuya dönüşümün de ilk adımı oldu. Hikayemize hem başından, yani CCTV'nin o klasik rolüyle başlayalım. Hani şu meşhur sessiz tanık rolü. Olaylar çoktan olup bitmiş, soruşturma belki de tıkanma noktasına gelmiş ve işte tam o anda bir kamera kaydı çıkıp geliyor ve her şeyi değiştiriyor. Düşünsenize, onlarca yıl boyunca durum tam olarak buydu. Bazen grenli, kalitesiz bir görüntü, bazen sadece bir anlığına görünen bir silüet ya da bir zaman damgası. Bunlar gerçeğe ulaşmak için elimizdeki tek anahtardı. Kameralar resmen modern çağın yıldız tanıkları haline geldi ve adaletin sessiz ama en güçlü kahramanları oldular. Peki bu sessiz tanık gerçekte ne kadar güçlüydü? Gelin şimdi geleneksel kameraların suçluları nasıl adalete teslim ettiğini gösteren böyle akıllara kazınmış birkaç çarpıcı vakaya bakalım. İşte bu 3 vaka CCTV'nin ne kadar hayati olabileceğini net bir şekilde gösteriyor. Özellikle 1993'teki James Bulger cinayeti, 2 yaşındaki bir çocuğun katillerini belirleyen o tüyler ürpertici görüntüler teknolojinin önemini sanırım hepimizin zihnine kazıdı. Bakın şu söz çok önemli. Bu olay en güvenli sandığımız yerlerde bile gözetimin bir gizemle çözülmüş bir dava arasındaki fark olabileceğini gösterdi. Yani düşünün, sıradan bir alışveriş merkezindeki tek bir kamera bütün bir ülkeyi sarsan korkunç bir gizemi aydınlatıverdi. Boston Maratonu'ndaki soruşturmanın boyutunu hayal edebiliyor musunuz? İnanılmaz bir rakamdan bahsediyoruz. Dedektifler 200'den fazla farklı kameradan gelen görüntüleri bir araya getirmek zorunda kaldılar. Sanki binlerce parçalık dijital bir yapbozun parçalarını birleştirip olayın tüm hikayesini kare kare, an an yeniden oluşturdular. Ve işte tam bu noktada hikayede her şey değişiyor. Büyük bir devrim yaşanıyor. Kameralar artık sadece pikselleri yani görüntüleri kaydetmiyor, yapay zeka sayesinde gördüklerini anlamaya, yorumlamaya başlıyorlar. Bakın, eski ve yeni teknoloji arasındaki farkı daha net göremezdik herhalde. Sol tarafta geleneksel CCTV var. Ne yapıyor? Pasif bir şekilde kaydediyor. Yani olay bittikten sonra size bir kanıt sunuyor. Ama sağ tarafa bakın, yapay zeka destekli kamera. Oysa aktif olarak analiz ediyor, size bir olaydan önce veya olay sırasında uyarı veriyor. İşte reaktif olmaktan proaktif olmaya geçiş tam olarak bu demek.
Peki bu devrimi mümkün kılan şey ne? İşte bu teknoloji. Yapay zeka, video analitiği. Aslında bu kameralara o yeni aklı veren şey. Gördüklerini sadece bir film şeridi gibi kaydetmek yerine bu bir insan mı, şu bir araba mı, burada bir kavga mı çıkıyor gibi sorulara anında cevaplamalarını sağlayan sihirli bir değnek gibi düşünebilirsiniz. Evet, artık odak noktamız değişiyor. Suçları çözmekten çıkıp olayların hiç yaşanmamasını sağlamaya, yani önlemeye geçiyoruz. Gelin şimdi bu akıllı kameraların farklı alanlarda nasıl proaktif birer koruyucuya dönüştüğüne bakalım. Ve bakın, bu sadece suçla mücadeleyle sınırlı değil, çok daha fazlası var. Gerçek zamanlı silah tespitinden tutun da birinin düşmesi gibi tıbbi acil durumlara, okuldaki bir kavgayı veya zorbalığı önlemeye, hatta fabrikalarda yetkisiz erişimi tespit etmeye veya tırların o tehlikeli kör noktaları için uyarı vermeye kadar yapay zekanın kameralara kattığı güç gerçekten de inanılmaz. Şimdi gelin bu teknolojinin insan hayatına dokunduğu birkaç somut örneğe bakalım. İlk olarak sağlık ve yaşlı bakımıyla başlayalım ve yapay zekanın hastaları nasıl koruduğunu görelim. Bu grafik aslında her şeyi anlatıyor. Bakın, bu veriler saygın bir tıp dergisi olan PubMed'den alınma. Normal bakım altında yılda ortalama 1.49 düşme olayı yaşanırken yapay zeka ile izlenen ortamlarda bu rakam 0.87'ye düşüyor. Bu ne demek? Neredeyse yarı yarıya bir azalma. Bu sadece bir istatistik değil. Bu önlenen yaralanmalar, kurtarılan hayatlar demek. Sağlıktan sonra şimdi de okullara bakalım. Yapay zeka kameraları daha güvenli bir eğitim ortamı için neler yapabiliyor? Okullarda bu teknolojinin getirdikleri gerçekten çok önemli. Mesela gizlenmiş bir silahı bile tespit edebiliyor ya da bir kavga, bir zorbalık olayı başladığı anda daha büyümeden fark edip yetkilileri uyarabiliyor. Yani en önemli şey ne? Olaylar kontrolden çıkmadan müdahale şansı tanıyor. Ve bu küçük serimizi yollardaki güvenliğimizle tamamlayalım. Yapay zeka özellikle o devasa ticari araçların olduğu yolları bizim için nasıl daha güvenli hale getiriyor?
Buradaki teknolojiye kör nokta tespiti yani BSD deniyor. Bu sistemi sürücünün adeta bir yardımcı pilotu gibi düşünebilirsiniz. Aracın o göremediği kör noktalara bir bisikletli, bir yaya ya da başka bir araba girdiği anda yapay zeka bunu fark ediyor ve anında sürücüyü sesli ve görsel olarak uyarıyor. Potansiyel bir facianın önüne geçiyor.
Peki, bütün bu inanılmaz yolculuğun sonunda vardığımız nokta ne? Kamera nereden nereye geldi? Gelin şöyle bir toparlayıp geleceğe doğru bir bakalım. İşte kameranın yolculuğu tam olarak bu. Bir zamanlar sadece bir suç yaşandıktan sonra onu çözmeye yardım eden pasif bir araçtı. Şimdi ise o suçun hiç yaşanmamasını sağlayan akıllı bir ortağa dönüştü.
Bu dönüşüm teknolojinin geldiği noktayı gerçekten de çok güzel özetliyor. Bakın, Prescott Lisesi Müdürü Adam Neely'nin şu sözü bu değişimi mükemmel bir şekilde özetliyor. Kameralarımı artık sadece soruşturma için kullanmıyorum. Anında eylem ve müdahale için kullanıyorum ki bu oldukça özel bir durum. Yani olay artık kanıt toplamak değil, anında harekete geçmek.
Ve bu anlatımı hepimizin üzerinde düşünmesi gereken kışkırtıcı bir soruyla bitirelim. Eğer bir kamera neredeyse her şeyi görebilecek kadar akıllı hale geldiyse, bizim ona neyi aramasını söylememiz gerekir? Bu hem teknolojinin inanılmaz potansiyelini hem de omuzlarımıza yüklediği büyük sorumluluğu hatırlatan gerçekten önemli bir soru.